Merhaba sevgili arkadaşlarım, sağlıklı günler. Çemberde uzunluk 1 konusunu anlatmaya çalışacağım. Kısa bir video olacak. Öncelikle anlatım esnasında gördüğünüz soruları kendiniz çözmeye çalışırsanız mutlaka daha faydalı olacaktır. Daha sonra benim anlatımımı dinleyebilirsiniz. Çemberde uzunluk 1. Arkadaşlar, çemberde temel elemanlar merkez ve yarıçaptır. Çemberin tanımı zaten düzlemde bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yeri demek. Yani çember üzerindeki her noktanın merkeze olan uzaklığı eşittir. Bu anlamda hemen bir örnek çözelim. Mesela bu örnekte O merkezli yarıçaplı bir çember veriliyor ve çemberin bakın merkezinden kenarlara olan iki tane farklı uzaklıkmış gibi verilmiş. Fakat bunları birbirine eşitleyerek x'i bulma şansımız var. R'yi oradan elde edeceğiz. 3x artı 2 eşittir 2x artı 6. Buradan x eşittir 4 bulunur. X 4 ise burada yerine yazarsak 2 kere 4 8, 6 daha 14 olur burada çemberin yarıçapı. Evet, 2007 ÖSS'de çıkmış olan bir soruyla devam ediyoruz. Burada çeyrek çember içerisine çizilmiş bir OADC dikdörtgeni söz konusu. Bu dikdörtgene göre arkadaşlar bakın hemen bu O noktasından D'ye şöyle birleştirirsem ben karşı kenarı 12 olduğuna göre 9, 12, 15 üçgeni oluşuyor. Bu demektir ki çemberin yarıçapı 15. OB'nin de yarıçap olduğunu, yani 15 olduğunu düşünürsek x burada 15 eksi 9'dan x eşittir 6 olarak kolayca bulabiliriz. Yani cevap E şıkkı olur arkadaşlar. Evet, nispeten biraz daha zor bir örnekle karşı karşıyayız. 2017 YGS'de çıkmış olan bir soru. Soruyu okuyalım. OAEF, yani şu OAEF bir dikdörtgenmiş. ABCD'nin de kare olduğu verilmekte. Karenin AB bir kenarı 2. Dikdörtgen kenarlarına dikkat edersek kenarları x ve sayı cinsinden verilmiş. Buna göre bizden x uzunluğunun ne olduğu sorulmakta. Soruyu böylece anlamış olduk. Şimdi burada şunu yapabiliriz. Eğer o ABCD bir kare ise tabii ki AD'de 2 olacaktır. Biz burada O noktasını eğer C'ye birleştirecek olursak BC de 2 olacağından bu FE 7 ise karşı OA kenarı da 7.
Böylece ne oldu? İşte burada 7, 2 ve şurası dik olduğu için Pisagor özelliğini uygularsak 9'un karesi 81 artı 2'nin karesi 4 eşittir. OC'nin karesi, yani R'nin karesi olduğundan R buradan ne olacaktır? Karekök 85 olacaktır. Şimdi biz şunu çizersek eğer bunun kök 85 kadar olduğunu yakalamış olduk. Ayrıca OA 7 olduğuna göre ve burası da x artı 2 olduğuna göre burada yine bir Pisagor özelliği daha kullanırsak kök 85'in karesi 85 eşittir 7'nin karesi 49 artı x artı 2'nin parantez karesi dersek 85'ten 49 çıkarsa 50, 36 eşittir x artı 2'nin parantez karesi. Buradan x artı 2 eşittir 6 ve x eşittir 4 olacaktır. Yani cevap E şıkkı olur. Düzlemde çizilen ABC üçgeninin AB, BC ve AC kenarlarının uzunlukları sırasıyla 7, 16 ve 13 birimdir. Tabii bu şekilde okumayla biz fazla bir şey elde edemeyiz. Ancak buradaki okuduğumuz şeyleri teker teker uygulamaya geçirmeliyiz. 2016 LYS'sinde sorulmuş olan bir soru. Hemen ilgili şekli çizmeye çalışalım arkadaşlar. ABC üçgenini şöyle çizelim. İyi kötü. Tam aslında uzunluklara dikkat etmedik ama şöyle görmeye çalışalım. ABC üçgenini çizdik. AB, BC ve AC kenarlarının uzunlukları sırasıyla verilmiş. AB 7'ymiş. BC 16, yani şurası 16 ve AC kenarı da 13'müş. Şimdi burada diyor ki A merkezli ve B noktasından geçen çember çizildiğinde AC kenarını D noktasında kesiyor. Bakın AB, A merkezi ve B noktasından geçen çember. İşte çizelim onu şöyle. Tabii ki böyle bir çember çizildiğinde şöyle bir şekilde şu kestiği nokta da merkeze eşit uzaklıkta. Yani burası 7 birim olacaktır. AC'nin tamamı 13 olduğu göz önüne alınırsa 13 eksi 7 burası 6 olur. Sonrasında C merkezi D noktasından geçen, bakın C merkezli ve bu noktaya D noktası demişti az önce. Şurada D noktası, evet. C merkezli ve D noktasından geçen bir çember çizildiğinde tabi biz pergelimizin sivri ucunu buraya koyduğumuzda ve 6 birim açıp şöyle bir çember oluşturduğumuzda burada BC'yi şöyle bir noktada kestiğini göreceğiz. Tabii ki yarıçap 6 birim olacağı için burası 6 birim olur. BC'nin tamamı 16 olacağı için 16 eksi 6 şuraya da 10 kalacaktır ve bizim buraya E dememizi istiyordu.
Ve sonuç olarak da BE'yi soruyordu. Biz burada BE'yi 10 olarak elde etmiş olduk. Yani cevap A şıkkı olur. Çemberde kirişin özellikleri: bir çemberde veya eş çemberlerde eş kirişlerden merkeze uzaklıklar eşittir. Bunun tersi de doğrudur arkadaşlar. Eğer iki tane kiriş merkeze eşit uzaklıkta ise bunların şu boylarının da birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani AB ile CD uzunlukları birbirine eşit olur eğer şu dik yükseklikler eşitse. Tersi de doğrudur. Yani bu dik yükseklikler eşitse bu defa siz CD ile AB'nin birbirine eşit olduğunu karşılıklı olarak söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir çemberin iki kirişi merkezden eşit uzaklıkta değilse uzun olan kiriş merkeze daha yakındır. Evet arkadaşlar, bunu aklımızda tutalım mutlaka. Yani kiriş ne diyoruz? Bir çemberin merkezine yaklaştıkça kiriş ne yapacaktır? Büyüyecektir arkadaşlar. Evet, o çemberin merkezi OCA burada 45 derece verilmiş. AC 14, AB kiriş uzunluğu 16'ymış. Buna göre bu çemberin yarıçap uzunluğu ne kadardır? Arkadaşlar bir çember sorusu gördüğümüzde çemberde uzunluktan bahsediyorsak çemberin merkezini ve kirişi görüyorsanız ilk yapmanız gereken hareket O noktasına kalemimizi koyup oradan kirişe bir dikme indirmek. Ve biz çok net kesin olarak biliyoruz ki bu merkezden kirişe indirilen dikme kirişin bütün uzunluğunu tam ortadan ikiye bölecektir. Kirişin bütün uzunluğu 16 olduğuna göre 8 8 ayrılır. Bu tarafa 8, bu tarafa 8. Tabii ki bu AC'nin 14 olduğunu görüyoruz. O halde burası yani biz şu noktaya H noktası diyecek olursak bu HC uzunluğu tabii ki 6 olacaktır. Burada bir 45-90-45 üçgeni hemen gözümüze çarpıyor. Dolayısıyla şu indirmiş olduğumuz yükseklik yine 6 olur. Evet, şimdi burada O ile A'yı biz tekrar birleştirirsek OA bu çemberin bir yarıçapı olduğu çok açık arkadaşlar. Dik kenarlar 6 8 10 6 8 olduğuna göre zaten ağzımdan da hemen kaçırdım. 6 8 10 üçgeni olur. Yani yarıçap burada 10 olacaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu örneğe bakalım. Yine O merkezli AC çember yayında AB 3 birim, AC 16, OB kök 41 olduğuna göre bu çemberin yarıçapı ne kadar diye sorulmuş. Yine az önceki örnekte olduğu gibi merkezi ve kirişi gördüğümüzde elimizi bağlasalar gözümüzle buradan bu kirişi dikmeyi biz indireceğiz arkadaşlar. İndirdiğimiz zaman, çünkü biz biliyoruz ki bu nokta, yani bu noktaya H noktası dersek, H noktası AC kirişinin tam orta noktası olmuş olur. Şimdi burada AC 16 birim olduğuna göre 16'yı iki eş parçaya böleriz. Yani 8 8 olacaktır. Dolayısıyla buraya 5 kalır arkadaşlar. Çünkü 3 burada. Ve buradaki dik üçgene dikkat ettiğimizde hipotenüs kök 41 olduğuna göre 41'den kök 41'in karesi 41. 41'den 25 çıkardık. 16 karekökü ne olacaktır? 16'nın karekökü 4 olur. Evet, burada yarıçapı bulmak istiyoruz. Tabii ki bakın burada çok güzel bir yapı söyleyeceğim size. Bu 4, 4 çarpı 1, bu 8, 4 çarpı 2 olduğuna göre bu OCR dediğimiz hipotenüste 4 çarpı bu 1 ve 2'nin karelerinin toplamının karekökü, yani 4 kök 5 olur diyeceğiz. Yani cevap D şıkkı olur.